Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün işlemiş olduğumuz ayet-i kerime Nisa suresinin 86. ayet-i kerimesiydi. Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki ve izâ huyyitum, selamlanınca bi tahiyyetin, selamla selamlanınca fehayyu, verin bi ahsene minha, ondan daha güzeliyle selam verin. Evrudduha, ya da benzeriyle, aynısıyla. İnnallaha, muhakkak ki Allah kâne ala kulli şeyin hasiba. Allah her şeyin hesabını yapmaktadır. Burada Rabbi Zülcelal bize selamı öğretiyordu. Selamlaşmak neydi? Bir kimsenin muhabbetinin, sevgisinin, dostluğunun pekişebilmesi için kardeşliğin hakiki manaya ulaşabilmesinin ilk adımı selamdı. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efşu bisselam, aranızda selamı yayın buyuruyordu. Selamı yayın. Evet, selam verecektik. Çocuklarımıza selamı öğretecektik. Eve girerken selam verecektik. Evden çıkarken de yine aynı şekilde selam vereceğiz. Bir topluluğa girdiğimiz zaman da selam vereceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulaması, çıkarken de selam vereceğiz. Maalesef, maalesef insanlarımız çıkarken selam vermeyi bazılarına mahsus hale getirmiş. Çıkarken selam verdiğin zaman hemen birilerinden misin gibi bir imaj çizveriyor. Halbuki evet, çıkarken de selam verenlerdenim. Birilerinden misin? Evet, birilerindenim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'denim. Çünkü biz bunu Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Girerken topluluğa selam, çıkarken yine selam. Size barışmak için gelen olursa onun elini de boş çevirmeyin. Ona ondan daha güzeliyle mukabele edin. Hiç yapamazsanız onun geldiği şekliyle ona muamele edin. Bu ayet-i kerimeden bir de bunu anlıyorduk. Yani birisi barışmak için, anlaşmak için sana elini uzatıyorsa mutlaka onun elini tut. Onun elini tut, onu reddetme, onu geri çevirme diyordu Rabbi Zülcelal.
Bugünkü ayet-i kerimemiz Allahu la ilahe illa hu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. İslam'ın en önemli düsturu, İslam'ın ya da bütün ilahi dinlerin geliş maksadı budur. Bütün dinlerin geliş maksadı budur. Vahdaniyettir. Allah'ın birliğini haykırmaktır. Uluhiyettir. Allah'ın ilahlığını yere göğe her tarafa haykırmaktır. Bütün peygamberler bunun için gelmiştir. Allah'ın varlığını, Allah'ın birliğini, Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığını ortaya koymak için. Bakın Allahu la ilahe illahu. Hemen hepimizin bildiği Ayetel Kürsi dediğimiz ayete gittik değil mi? Hatta çok bir yanlış, çok büyük bir yanlış. Çocuklarımıza ezberledin mi, ezberliyor musun derken biz bu ayetin sadece ilk başını toplum olarak söylüyoruz da çok büyük bir yanlış. Rabbi Zülcelal inşallah samimiyetimizdeki iyi niyete binaen bundan dolayı bizi hesaba çekmez. Değilse Allahu la'yı ezberledim diyoruz. Allahu la, Allah yoktur demek. Allah yoktur suresini ezberledin mi? Allah yoktur ayetini ezberledin mi diyoruz. Çok büyük bir yanlış. İnşallah Rabbi Zülcelal bizim bunu bilmememize, toplumda böyle yaygın bir yanlış inanışın yayılmasına sayar. Değilse bu hesabı verilemeyecek çok zor bir durumdur. Ama hiçbir kimse Allahu la'yı ezberledin mi, ezberlemedin mi, çalışıyor mu, oraya geldin mi, oraya geçtin mi falan derken niyeti kötü değil. Biz bunu kesinlikle biliyoruz ama. Dikkat etmemiz lazım, güzel kullanmamız lazım. Allahu la ilahe illahu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O dediğimiz ayet, yani Bakara suresinin 255. ayeti kerimesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatarken o ayeti okuduğumuz zaman şeytanın sabaha kadar bize hiçbir şekilde zarar veremeyeceğini ifade ediyordu. Şeytan diyordu, bir kimse yatmadan önce Ayetel Kürsi dediğimiz bu ayeti okursa eğer şeytan aleyhillâne sabaha kadar bu kimseye hiçbir zarar veremez. Hatırladınız değil mi olayı? Anlatayım bir kez daha, tekrar olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Beytül Mal'in başına bir sahabe efendimizi koyar. Sahabe efendimiz beklerken gece bir hırsız gelir, sahabe efendimiz onu yakalar.
Adam öyle yalvarır, öyle yakarır ki sahabe efendimiz dayanamaz, onu bırakır gönderir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah sorar, akşam hırsızı ne yaptın? Ya Resulullah, çok yalvardı, ondan bırakıverdim. Dikkat et, yine gelecek o. Alıştı o. Sahabe Efendimiz gözlerini açtı. Bekliyor yine gelecek diye. Ve hakikaten geldi. Yine yakaladı sahabe Efendimiz. O kadar yalvardı, o kadar yalvardı ki sahabe Efendimiz yine dayanamadı. İnsanız biz ya. Bizde kanunlardan daha çok yürek vardır, yürek. Doğu insanı duygularıyla hareket eder. Batı insanı kanunlarla, kurallarla hareket eder. Muhatabı babası bile olsa onun için kural önemlidir. Ama bizim için uzaktan bir akrabamız bile olsa duygularımız bizim ön plana çıkar. Sahabe Efendimiz de aynen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine o hırsız gelecek dediği halde, yakaladığı halde onun ağlamasına, sızlamasına dayanamaz ve bırakıverir. Sabah aynı hadiseyle tekerrür eder. Resulullah yine sorar. Akşam hırsızı ne yaptın? Ya Resulullah, yani yakalamaya yakaladım da çok ağladı, çok sızladı. Çocuklarım dedi, bilmem ne dedi. Dayanamadım, affettim, gönderiverdim ya Resulullah. Resulullah bu gece yine gelecek o dedi. Yine gelecek. Sahabe Efendimiz artık kesin kararını vermiş. Bu sefer salmayacak. Yakalayacak, Resulullah'a teslim edecek. Yine geldi. Yine yakalandı. Ağladı, sızladı. Yok dedi. 3 günden beri ben Resulullah'a seni yakaladığımı ama dayanamayıp saldığımı söylüyorum. Bu sefer salmak yok. Dedi ki sana ben öyle bir şey öğreteceğim ki eğer onu yatmadan yaparsan sabaha kadar şeytan sana hiçbir zarar veremez. Neymiş o? Hani şu Ayetel Kürsi dediğiniz Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diye başlayan ayet var ya, evet, onu eğer yatmadan okursan sabaha kadar şeytan sana hiçbir zarar veremez. Sahabe Efendimiz tamam der ya, iyi bir şey öğrettin ya, hadi bunun hatırına seni bırakıyorum. Sabah oldu. Resulullah yine sordu. Ne yaptın hırsızı? Ya Resulullah yakaladım ama sana çok önemli bir şey söyleyeceğim dedi. Ben de o bilginin hatırına saldım. Neymiş o bilgi? Yatmadan önce Ayetel Kürsi, yani Bakara 255. O zaman tabi numara falan yok. Ayeti söylüyor. Bu ayeti okursan şeytan sabaha kadar sana zarar vermez dedi. Ben de bu bilginin hatırına onu bıraktım. O kimdi biliyor musun?
Kim diyor Resulallah? Şeytan aleyhillâneydi ama doğru söyledi buyurdu. Doğru söyledi. Niye? En iyi o biliyor hangi kapıyı açamayacağını, hangi kapının kendisi için kesinlikle kapalı olduğunu, hangi kapıya giremeyeceğini en iyi o biliyor ve ifade ediyor. Bir kimse yatmadan önce Ayetel Kürsi'yi okursa eğer şeytan aleyhillâne ona sabaha kadar zarar vermez. Ne demek Ayetel Kürsi? Sen bir Allah'ın birliğini, Allah'ın ilahlığını yatmadan önce bir kere daha pekiştiriyorsun. Allah'tan başka ilah yok. Yalnızca O var. Allahu la ilahe illahu. Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Yalnızca ama yalnızca O var. Şimdi bütün peygamberlerin geliş maksadı, bütün peygamberlerin birinci vazifesi vahdaniyet dedik. Birinci vazifesi uluhiyet dedik. Allah'ın ilahlığıdır dedik. İlah ne? Kendisine kulluk edilen varlık demektir ilah. Kendisine kulluk edilen, önünde tapınılan, önünde secdeye gidilen demektir. Ya da boynundaki ipin verildiği ele ilah denir. Ben Selman Kaya olarak boynunda bir ip var, kulluk ipi. O ipi kime teslim etmişsem ben onun kuluyum. Ben onu kendime ilah olarak tespit etmişim. Eğer ben boynumdaki ipi şeytana vermişsem, şeytan beni bir o tarafa, bir bu tarafa savurtturuyorsa benim ilahım şeytandır. Ya da ben başka başka kurumlara, kuruluşlara boynumdaki ipi teslim etmişsem, onlar da Allah'ın emrettiklerinin tersi yollarda beni evirip çeviriyorlarsa, evet benim ilahım yine onlardır. İlah, hatırını kazanmak için kişinin çırpındığı, onun arzularını gerçekleştirmek için insanın can attığı, emirlerini hiçbir şekilde itirazsız, gönül rahatlığıyla kabul ettiği varlık demektir. Rabbinin emirlerini hiç itirazsız kabul ediyor musun? Namaz kıl diyor. Ya Rabbi niye kılacağım diyor musun? Demiyorsun. O zaman senin ilahın yalnızca ve yalnızca Allah'tır. Oruç tut diyor. Ya Rabbi niye tutacağım diyor musun? Niye 30 günde 20 gün değil diyor musun? Demiyorsun. İtirazsız. Sen onun sevgisi için her şeyini vermeyi göze aldın mı? Evet, o zaman senin ilahın Allah'tır.
Bakın, ilah uğrunda insanların candan ve maldan vazgeçtikleri varlık demektir. Allah uğrunda canımızı verir miyiz? Veririz. Malımızdan fedakarlık yapar mıyız? Tabii ki yaparız. Ya zekat veriyoruz, öşür veriyoruz, fitre veriyoruz, oruç tutamayanlar fidye veriyor, kefaret ödüyoruz. Bütün bunların hepsi kim emrediyor bize? Kim emrediyor? Rabbim emretti diye yapıyoruz. Değilse şu adama niye malımızdan kaptıralım ki biz? Rabbi Zülcelal ver diyor, veriyoruz. İslam uğruna Allah yolunda cihad edip de ruhunu teslim edenler ve geçen derslerimde anlattım, sırtından mızrak saplanıyor ve kurtuldum diyor, kurtuldum. Ölmeyi kurtuldum sayıyor. İşte ona kurtuldum dedirttiren ne? La ilahe illallah. Allah'tan başka ilahın olmaması. İlah olan Rabbim, evet, uğrunda can verilecek, uğrunda maldan vazgeçilebilecek olandır. Peygamberlerin birinci önceliği Allah'ın varlığı, Allah'ın tekliği dedik değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 yıl boyunca ne üzerine çalıştı? Hep la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İbadetlerin büyük çoğunluğu, ama büyük çoğunluğu, hükümlerin büyük çoğunluğu Medine'de nazil olmuştur. Mekke insanların ilahlık anlayışını, daha önceki yanlış inanışlarını terk edip hepsine la, namazda bile tahiyyat okurken eşhedü en la derken parmağımızı kaldırırız. O anda bile biz Rabbimizin tek olduğunu ifade ederiz. La derken parmak kalkar. La la. Allah'tan başka ilah yok. Tek bu var. Tek. 13 yıl boyunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın varlığını, birliğini, ondan başka hiçbir ilahın olmadığını ortaya koydu. Bunun için didindi, bunun için çırpındı. İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam putları yıkmak için niye didindi? Tek bir Allah'ın varlığını insanlara anlatabilmek için. Diğer bütün peygamberler hepsi aynı şekilde. Bakın, hayatta hiç boşluk yok. Musa Aleyhisselam levhalar almaya gittiğinde hemen Samiri'nin yaptığı buzaya tapı verdiler. Boşluk kabul etmedi hayat. İlahsız bir dünya yok. İlahsız hiçbir anımız yok. İnsanız. Bizim bir yüce güce doğru meyletmemiz, ona doğru evrilmemiz lazım. Rabbim diyor ki o benim. İşte sen o benimi bırakıp da bir boşluk bırakırsan şeytan aleyhillâne o Allah'ın yerine, la ilahe, Allah'tan başka hiçbir ilah yokturun yerine mutlaka yeni yeni ilahlar koyacak.
Para ilahını koyacak. Makam ilahını koyacak. Ev ilahını, kasa ilahını, kese ilahını koyacak. Sana o kadar çok yeni ilahlar icat edecek ki sen onların peşinden koşturup duracaksın. Ve bu ilahların hepsi geçici. Hepsi. Şöyle düşünün. Ne istersin dünyada? Sahabe Efendimiz hep cennet istiyordu. Hep ahiret istiyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iste benden dediği zaman cennette seninle beraber olmak isterim diyorlar. Bize iste dediği zaman ne istiyorsun? İyi bir araba. Dünyanın en iyi arabası benim olsa mutluluğu ne kadar sürecek? Yeni bir araba çıkıncaya kadar. 6 ay, bir sene sonra mutluluğum nihayete erecek. Dünyanın en iyi evi benim olsa bir yıl mutlu olacağım. Bugünkü maaşımın birden 4 katı, 5 katı, 10 katı, 100 katı maaş verseler 6 ay mutlu olurum. 6 ay sonra mutluluğum yine yerini hüzne bırakır, üzüntüye bırakır. Dünyada değişik zamanlarda değişik ilahlar türedi. İnsanlar kendi ilahlarını icat ettiler. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın aklına gelip de güldüğü vardı ya, güldüğü. Neydi o? Biz diyordu yanımıza helva alırız, yağ alırız, ondan put yaparız, taparız, karnımız acıkır, yeriz diyordu. Ya ilah icat ediyordu. Pop'un ilahı dediler. Pop'un ilahı Madonnalar öldü gitti. Kalmadı. Topun ilahı dediler. Futbolun ilahı dediler. Maradonalar öldü gitti. Peleler var. Kimse hatırlamıyor bile. İşte bunlar hepsi insanların ilah dedikleri ama hiçbir anlamı olmayan, ne dünyada ne ahirette insana hiçbir şey kazandırmayacak geçici güya mutluluk verecek olan. Halbuki aciz, kendisine bile faydası olmayan aciz olan varlıkları insanlar ilah olarak addettiler. İlah dedikleri genç yaşta hep öldü gittiler. O zaman bizim tek bir ilahımız var. Bizim ilahımız haydır, diridir. Hiçbir zaman onu uyku tutmaz, hiçbir zaman yorulmaz, hiçbir zaman gaflet etmez. Yapmış olduğumuz hiçbir ameli yazma konusunda ya ben şu namazları kıldıydım, tam da Allah'ın o zaman uyku saatine denk gelmiş de yazılmamış ya demeyeceğin bir ilah. Yapmış olduğun hiçbir amelin boşa gitmeyeceği, unutulmayacağı bir ilah. Ve bu öyle bir ilah ki leyecma'annakum ila yevmil kıyame. Kıyamet günü sizi toplayacak. La raybe fi, hem de hiç şüphesiz gerçekleşecek olan kıyamet günü.
Kur'an'ın ilk suresi Fatiha suresi. Ne diyoruz? Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi olan Allah'a hamdolsun. Din gününün sahibi. O günün tek sahibi, tek konuşan olacak. Onun üzerine hiç kimse yorum yapmayacak. Affettim dediği zaman Ya Rabbi niye affettin diye sorulamayacak. Bunu azaba düçar kıldım dediği zaman yapma Ya Rabbi o şöyle yaptıydı deyip de cehenneme gönderilirken insanların yorum yapamayacakları, hiçbir ortağının olmadığı, hiçbir karışanın, hiçbir müdahalenin olmadığı bir Allah. Ya nasıl toplayacak diyor. Adam denize düşmüş. Milyonlarca balık yemiş. Balıkların bir kısmı Rusya tarafına gitmiş, bir kısmı Romanya tarafına gitmiş, bir kısmı bizim Karadeniz sahillerine gelmiş, bir kısmı göç etmiş, okyanuslara gitmiş. O cesedi yiyen balıklar milyonlarca parçaya bölünmüş. Onların her biri dünyanın bir tarafına gitmiş. Alınmış, buzluğa konulmuş, buzhanelerde dünyanın başka ülkelerine ihraç edilmiş. Yani diyor bu kadar parçaya bölünmüş bir insan nasıl bir araya gelecek? Öyle kolay mı diyor? Hemen dirileceğiz tekrar. Tamam diyor, mezardakini hadi kaldırdım diyelim. Ama diyor bunu nasıl diriltecek? Yahu sen hiç yoktun. Annenin karnına bir damla nutfe olarak düştün. Konya'dan annen buğday yedi, ondan bir parça aldın. Karaman'ın bulgurunu yedin, bir parça aldın. Edirne'nin ayçiçek yağını yedin, bir parça aldın. Erzurum'un peynirini yedin, bir parça aldın. Silifke'nin zeytinyağını yedin. Anamur'un muzunu yedin. Bursa'nın Gemlik'in zeytinini yedin. Hepsini yedin, yedin, yedin. Hepsi birleşti ve sen oldun. Seni o kadar yerden toplayıp da bir araya getiren ve seni sen yapan Rabbim tekrar öldükten sonra milyarlarca parçaya bölünmüş olsan yine seni bir araya getirecektir. Ve men esdaku minallahi haditha. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Rabbim bir araya getireceğim demişse, Rabbim sizi toplayacağım demişse, sizi hesaba çekeceğim demişse ve o günün tek sahibi de benim demişse, artık bunun üzerine senin söyleyebileceğin hiçbir söz yok. Senin söyleyebileceğin hiçbir söz yok. Biz şartsız iman etmişiz. Sorgusuz, sualsiz iman etmişiz. Nasıl toplayacak o bilir.
Biz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın dediği gibi gökten haber getirdiğine inanmışız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in. Tekrar dirileceğimizi söylüyor. İnanmaz mıyız hiç? İnandık. Amenna ve saddakna. İman ettik, tasdik ettik. Ona göre de kendimize bir hayat programı çizdik. Kendimize ilah olarak Rabbimizi bildik. Hayatımıza yön veren, onun için can verilebilecek olan, onun için maldan vazgeçilebilecek olan en çok sevmemiz gerekenin Allah olduğunu bildik. Ubeydullah İbni Mihsan radıyallahu anh bir tane hadis rivayet etmiş. Tek bir hadis. O da bu hadis. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden hanginiz canı ve malı emniyet içinde, canı ve malı emniyet içinde, vücudu sıhhat ve afiyette, günlük azığı da yanında olduğu halde sabahlarsa sanki bütün dünya kendisine verilmiş gibidir. Bakın biz neye şükredeceğiz? Allah bize vermiş olduğu hangi nimet var diyoruz ya? Bir, can ve mal emniyeti. Canımız ve malımız emniyette mi? Yani ben Selman Kaya olarak sabah çıkarken hanımımla, öyle usulen falan demiyorum, usulen hanımımızla helalleşelim. Helalleşelim. Ama bir Suriye'de sürekli savaşın içerisinde olan bir askerin evinden hanımıyla ayrılması gibi mi ayrılıyoruz? Yani gidiyorum ama akşam döner miyim, dönemez miyim? Hatun bilmiyorum, hakkını helal et. Çocuklar sana emanet o diyerek evden çıkabiliyor muyuz? Yok. Allah'a ısmarladık hatun. Akşam saat 6:30-7 gibi inşallah evde olurum. Tamam, çıkıyoruz. Cebimizdeki parayla alakalı, evimizin önündeki arabayla alakalı, dükkanımızla, tezgahımızla alakalı akşam kilitlerken eve varıp da ya o dükkanı kapattık geldik ama sabah tekrar vardığımızda dükkanı yerinde bulabilecek miyiz diye bir endişe taşıyor muyuz? Hocam hırsızlar var. Tamam var. Var da hangimiz dükkanı kapatırken böyle bir endişe taşıyarak yani sabaha kadar dükkanımız yağmalanır mı, yağmalanmaz mı diyerek bırakabiliyoruz? Yok. Herkes çok rahat gidiyor, geziyoruz, tozuyoruz, evimize gidiyoruz. Evet, binde bir hırsız giriyor mu? Giriyor. Alarmlar var, kameralar var falan. Ama sabaha kadar dükkanımız yağmalanacak korkusuyla dükkanımızı kapatmıyoruz. Mal ve can emniyeti var elhamdülillah. Mal ve can emniyeti var elhamdülillah. Evet, bu ikisi varsa bir kişi de mutlu diyor. Başka ne var? Bir de vücudu sıhhat içinde. Vücudu sıhhat içinde, Afiyet içinde. Afiyet ne? Bir kulun tevbe etmesi, Allah'ın affedeceği kullar arasına girmesi. Afiyet bizim elimizde. Bizimle alakalı bir şey. Eğer ben kulluğumu yapıyorsam, kulluğumla beraber her şeye rağmen yine de tevbeyi ve istiğfarı da ihmal etmiyorsam, dikkat edin ha. Bakın kulluğu yaptım tamam ya bitti değil. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavvaide minel beyti ve İsmail Rabbena tekabbel minna diyor. Kabe'yi inşa ediyorlar ama Rabbim bunu bizden kabul et diyorlar. Ya Allah'ın evini yapıyoruz daha ne olacak demiyorlar. Rabbena tekabbel minna, ya Rabbi bunu bizden kabul et. Bu kadar büyük bir amel işleyip de yine de elimiz boşa çıkabilir. Neyle alakalı? İhlasla alakalı, samimiyetle alakalı. Peygamberken hem de kendi peygamber İsmail Aleyhisselam, ikisi beraber peygamber peygamber kalitesindeki insanlar yapmış oldukları o büyük hayrın içerisinde bile Rabbimiz kabul et diyor ya. O zaman biz hemen kıldığımız iki rekat namazın neyine güveniyoruz? Her zaman Ya Rabbi bizi affet Allah'ım, Ya Rabbi yaptığımız ibadetleri kabul et Allah'ım diyerek Rabbimizin affına sığınacağız. Rabbimizin affına sığınacağız. Evet, Rabbimizin affına sığındık. Kulluğumuzu yaptık. Ya Rabbi bizi ne olur affet Allah'ım dedik. Affı istedik. Ondan sonra sıhhat. Sıhhat evet bir kısmı bizimle alakalı, bir kısmı da Rabbimizle alakalı. Biz bize düşen tarafını yaptıktan sonra rızıkta da aynı şey geçerli, sıhhatte de aynı şey geçerli. Ya Rabbi biz bize düşeni yaptık. Bundan sonrası sana ait. Yani ben sağlığımı, sıhhatimi korumak için elimden geleni yaptım ya Rabbi. Mesela şu dönemde ya Rabbi ben hakikaten yani maske deniyor. Ne kadar etkili, ne kadar tesirli bilmiyoruz. Ama dünya birleşti. Bu virüsün bulaşmaması için mutlaka maske takılması lazım. Tamam ya Rabbi, ben evimin dışına çıktığımda hemen maskemi takıyorum. Maskesiz dolaşmıyorum. Temizliğime dikkat ediyorum ya Rabbi. Temizliğe dikkat ediyorum. İnsanlarla böyle çok yakın, uzun boyutlu temaslara girmiyorum ya Rabbi. Ben bana düşeni yaptım. Buna rağmen Rabbim yine de beni virüsle imtihan edebilir mi? Evet edebilir. Her türlü tedbiri aldığı halde yine de virüse yakalanan pek çok insan var. İşte o zaman imtihan diyeceğiz. Ama hiçbir tedbir alma. Yok abi inanmıyorum ben, boş ver.
Deyip de sonra yakalandıktan sonra işte imtihan dünyası ne yapalım ya? Yok. Tedbiri aldıktan sonra sen kul olarak üzerine düşeni yerine getirdikten sonra ya Rabbi bundan sonrası sana ait. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim ümmetim tokken yemek yemez, doymadan kalkar. Ya Rabbi ben bunu yaptım, buna rağmen yine midemde problem oldu. İşte bu imtihan. Ama ben bulduğumu yemişim. Abbas'ın gazı gibi diye bir tabir var ya, hepsini yemişim yemişim. Ondan sonra midemde problem var. Of, imtihan dünyası canım. Allah da beni imtihan ediyor. Yok ya, ben kendi kendime zulmettim ya. İşte bir kimse çalışacak, gayret edecek, bir günlük rızkı olan bir kimse Allah'a ya Rabbi bugünkü rızkımı verdin, yarın da sen kefilsin. Ama bu şu demek değil. Oh tamam bugün atlattık, yarın Allah kerim, yat aşağı değil. Bugün rızkımı ben kazandım. İnşallah yarın sahibi de Allah'tır. Yarın rezzak olan yine Allah'tır. Ben yine çalışacağım, ben gayret edeceğim. Rabbim de inşallah benim elimi boşa çıkartmayacak diyeceğiz ve Rabbimize tevekkül edeceğiz. Ondan sonra da dünyanın en mutlu, en mesut insanı biz olacağız inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.